MasterChef Emre elenirken her şeyi ifşa etti. Bakın neler anlatmış. Kamera arkasında neler dönüyor. Kimler gruplaşmış? MasterChef'te hile var mı? Emre'nin anlattıklarına şok olacaksınız. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Bildiğimiz gibi bu hafta elenen yarışmacı Emre oldu. Arkadaşım sence Emre elenmeyi hak etti mi? Düşünceni muhakkak yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. Bildiğimiz gibi bu hafta Emre elendi. Fakat ardından yapılan açıklamalar gerçekten ortalığı karıştırdı. İddiaya göre Emre elendikten sonra verdiği röportajda şunları söylemiş. İddiaya göre Emre, MasterChef'te çoğu şeyin kurgu olduğunu, arkadaşlığın, dostluğun sürekli ön planda tutulduğunu söylediklerini, fakat bunların çoğunun gerçek olmadığını, bazı yarışmacılar sırf arası iyi diye birbirlerini destekledikleri ve potaya sokmadıklarını, bu yüzden ya zaman zaman MasterChef'te hak yendiğini, MasterChef'te gizliden gizliye yukarıda herkes arkadaşına aşağıdan yardım ettiğini, sırf bu yüzden bazen potaların bile şeklinin değiştiğini söylüyor. Ve hatta bazen sırf arkadaşım bana küsmesin diyerek hak etmesine rağmen o kişiyi potaya sokmuyorlar. E durum böyle olunca da gitmemesi gereken birisi gidiyor. Tıpkı bu hafta olduğu gibi şeklinde açıklama yaptığı iddia ediliyor. Arkadaşım sence Emre'nin söyledikleri doğru mu? Düşünceni yorumlarda belirtebilirsin. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.